Günaydın arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Vallahi Almanya'nın kağıtları hiç mi bitmez? Ben bilmiyorum. Bıktım, ben bile bıktım. Bakın bunlar atılacak. Böyle bir kağıt işleri var annemin. Sağ olsun Ayşe her zaman annemin yanında yardımcı oluyor. Gelirken de bakın neler getirmiş. Doktordan geldi, randevusu vardı. Böyle ekmekler tazecik. Benim en sevdiğim Tretz'ten getirmiş ya, kıyamam. Teşekkür ederim bu arada, çok sağ olsun. Bir de bana bundan almış. Ben bundan almak istiyordum zaten. Böyle sırt ocağı, böyle özel fırçası, bir de bunu getirmiş. Şimdi biz de onunla birlikte kahvaltı yapıyoruz. Kahvaltımızda işte Frischkäse, labne, bulgur pilavı var, meyve sularımız var, peynirimiz.
Pilav, pilavımız da var.
Böyle bir domates tabağı hazırladık.
Hmm.
Portakal çayı da yanında.
Ay, çok güzel ama çay.
Şimdi bize afiyet olsun bakalım. Ayşe de burada. <laughs> Annem de burada. <laughs> Sen oradasın. Anneme de yeni sandalye aldık arkadaşlar böyle.
Aa, çok güzel, çok rahat.
Onu göstermedim. Sırtına da ceket giyiyor ya.
Hı.
Böyle çok iyi oldu.
Otur bir sallan bir, otur bir.
Yumuşacık.
Bak şimdi.
Yumuşacık, bir de sallanıyor böyle.
Hı, bak çok rahat.
İyi oldu. Eski sandalyesi bayağı sertti.
Rahat.
Bu iyi oldu ona şimdi. Böyle. Bize afiyet olsun. Arkadaşlar bugün sabahleyin kalktım, kahvaltımı yaptım, oturdum oturdum öğlene kadar sıkıldım. Birkaç gündür evdeyim. Dedim şöyle bir dışarı çıkayım, atayım kendimi. Hava da o kadar güzel ki. Dün on dereceydi, bugün yirmi derece hava sıcaklığı. Gittim, bir dondurmacı var burada çarşının ortasında. Yalnız başıma bir dondurma yedim. Oradan Aldi'ye, Rossmann'a girdim. Biraz dolandım, birkaç bir şey aldım. Dönüşte de Öznur'un bahçesinden geçtim böyle. Dedim bakayım ne yapıyor acaba, evde mi değil mi? Çünkü Öznur da artık evde. O da evde oturmaya karar verdi. Çalışıyordu, çalışmayacağım diyor artık.
İş günü bugün.
Çalışmayacak artık herhalde. Artık evde oturmanın zamanı geldi yani.
Yok. Çimen biçtim sadece.
Yakın zamanda da torunu olacak inşallah. Onu bekliyor şimdi. O da o kadar heyecanlı ki ilk torununu kucağına al.
Evet.
İkinci torununu.
İkinci.
İlki oldu. Bir tane oğlan torunu var Öznur'un da. Bu da kızından olan şimdi torunu olacak inşallah. O da oğlan geliyor.
Evet.
Allah'ım sağlıkla gelsin bütün herkesin çocukları.
Amin amin.
İsteyen Allah'ım herkese çocuk da nasip etsin.
Cümlemizin.
Gerçekten aranıyor yani. Torunlar, evlatlar aranıyor. Öyle şimdi geçerken bahçede baktım Öznur dolanıyor, bahçe düzenliyor. Ben de girdim, hemen bir kahve yaptı böyle bana da şimdi, ama nasıl köpüklü böyle. Almanya'nın kahvesine hayır diyemiyorum arkadaşlar. O kadar çok seviyorum ki gerçekten özleyeceğim yani. Giderken de götüreceğim ama buradaki kahveleri de özleyeceğim. Yanına da böyle bir şeyler hazırlamış. Burada Almanya'da herkesin evinde böyle abur cuburlar bol bol bulunuyor yani evlerde.
Helal olsun sana.
Şimdi biz Öznur'la bir keyif yapalım, oturalım, muhabbet edelim. Ondan sonra annem beni bekliyor, gideyim bakayım annemin yanına.
Öznur'un bahçe turunu sizler için çekeyim. İçeri girmedim arkadaşlar. Hava çok güzel olduğu için dışarıda oturduk böyle. Burası salon kapısı. İki tane kocaman salon kapısı var. Şimdi bahçe o kadar güzel ki havada şansımıza böyle bir güneş. Dışarıda oturduk. Böyle. Bunlar da böyle uzadığı zaman ne oluyor bunlara Öznur, ne adı bunun? Bayağı buraya çit gibi oluyormuş.
Şifas Gras.
Evet. Şifas gras.
Bambus. Bambus gibi oluyor.
<laughs>
Ya gerçekten üç dört metre hatta şöyle tavana değiyor.
Evet. Çit gibi oluyor burada. Böyle bir feneri var burada yine. Çatısı da böyle yaptırmış. Bu da çok güzel. Şöyle bayağı komple kapalı. Yağmur yağdığı zaman hiç yağmur balkona gelmez. Burada da bir sümbül ağacı var. Beyaz. Öznur beyazı çok seviyor. Şurada yine bir çiçek ağacı. Çimleri de yeni biçmiş. Burada da bir salıncağı var ama buna bayıldım, bayıldım. Perforje. Perforje oluyor bunlar böyle. Demirden herhalde, bakayım bir kere.
Yapılacak tahtalar vardı orada duruyor.
He, şu arası demirden arkadaşlar. Kıyıları tahta. Çok güzel boyamış bunu da böyle siyah.
Yapılacak.
Vallahi çok becerikliler. Herkes çok becerikli burada. Şöyle bir tane daha ağaç dikmiş buraya. Artık ne ağacı bilmiyorum. Küçük küçük.
Biraz ağacı oldu yeni.
Aa, kiraz ağacıymış.
Geçen hafta diktim.
Burada kiraz çok güzel oluyor. Annemin bahçede de var. Çok güzel oluyor. Burada da yapay bir orkide çiçeği. Şöyle kıyıda çitleri. Böyle. Bu da kiraz ağacı. Şurası yine bir köşe. Tuğbam da çok sever böyle videoları, dekorasyon videolarını. O da zaten videolarımı kaçırmadan izliyor. Şöyle. Çok güzel. Kıyıları çit arkadaşlar. Bu da yine kiraz ağacı. Çiçekler üzerinde. Çok güzel hava var. Burası bahçe kapısı. Evin içine diğer kapıdan da giriliyor. Böyle taşlar yapmış yürüme yolu. Burada yine bir kiraz ağacı. Bu ağaçları dikme sebepleri de evler biraz yakın olduğu için birbirine kıyıları böyle ağaçlarla süslemiş. Oturması rahat oluyor arkadaşlar o zaman. Burada yine çam ağaçları var. Çok güzel. Evleri zaten harika biliyorsunuz. Sivri sivri böyle çatıları. Burada da yine böyle bir köşe yapmış. Çiçekler dikmiş ama daha yapılacak işlerim var diyor. Yeni yeni çiçekler ekecek. Bunun da güzelliği Öznur, bunu sen mi yaptın? Yıldız şeklinde.
Zamanında yaptım. yirmi sene oldu.
Evet.
Temizlenecek taşlarını istiyorum.
Öznur da çok zevkli arkadaşlar. Şurada da bir şöminesi var. Buna da bayıldım. Neden diyeceksiniz? Şömine kıyısında da böyle çam ağaçlarıyla. Şöyle büyük. Mangal yapmak için bu da çok hoş.
Burası da terası oluyor. Üzeri yine böyle kapalı, kıyısı böyle. Masası, laleleri, sandalyeleri.
Daha açmadık aflarilerimi.
Burada yine bir ortanca çiçeği. Almanya'da bu da çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu kuruyor kışın. Ondan sonra yazın tekrar böyle diplerinden veriyor. Şöyle kelebek koymuş.
Pembe açıyor.
Burada yine böyle bir çiçek. Bu yapay herhalde. Evet, yapay. Bunları çok beğeniyorum, gri renkte böyle. Bizim Türkiye'de de var bunlardan, bu demirlerden ama yeşil renkleri var. Burada siyahları da var. Arasına böyle gri bir şey geçirmiş. Bunlar mika oluyor herhalde. Evet, kalın böyle mika gibi. Ve şunlar, bakar mısınız güzelliğine? Sepetten koltuklar. Çok güzel. Ortasında da böyle bir sehpa. Burada da yine laleler. Beyaz laleleri seviyordum ama diyor laleleri bu renkte almış. Yokmuş beyaz laleler. Böyle arkadaşlar çok hoş. Şunlara yeni minder dikeceğim dedi. Daha büyüklerinden. Çok beğendim bunları da. Sepetten. Öznur'un bahçesini çekmişken hadi içeri de girdik, evinin içini de çekeyim dedim. Çünkü buradaki evlere ben bayılıyorum arkadaşlar. Böyle hemen koridordan girişte mutfağı var. Böyle lavabası tam benim istediğim gibi camın önünde böyle. Dışarısı böyle görünüyor. Böyle mutfağı. Gri. Mikrodalga fırını burada. Şöyle tencereleri, bıçakları, kahve makinesi, çaycısı. Çaycısı da çok güzel.
İlknur, o gül ağacım var ya bak, bu uzasın da gelir bak.
Heh.
Şurayı olduğu gibi kapatıyor.
Evet, kapatıyormuş.
Hiç dışarı görünmüyor. Onun için perde falan bir şey koymuyorum öyle.
Evet, evet. Dışarısı da böyle. Burası da zaten Aldi'ye çok yakın arkadaşlar.
Hı.
Hemen iki dakikalık mesafede Aldi. Böyle mutfak dolapları çok hoş. Buraya da böyle bir masa koymuş Öznur. Burada da koltuğu var. Mutfakta yorulduğu zaman burada sebzelerini temizler, kahvesini içer.
Hı. Evet.
Böyle çok güzel masası da. Ayakları da böyle çelik. Şimdi içeriye giriyoruz salona. Böyle bir masa karşılıyor bizi arkadaşlar. Çok güzel yine. Beyaz. Altı tane beyaz sandalyesi var. Üzerinde böyle aksesuarları var. Burada torunu, ilk torunu. Öznur'un oğlu polis, kızı da avukat arkadaşlar. Maşallah Almanya gibi yerde. Yeah.
Başkomiser benim oğlum. Kız polis de değil.
Başkomiser, polis de değilmiş, başkomiser. Burada bir vitrini var yine burada. Yanında mumu var.
Şimdi dönüyoruz. Perdeleri de bu şekilde. Kısa yapmış. Önceden uzun kullanıyordum diyor. Yani eşyaları azaltmak çok güzel arkadaşlar. Fazla yayıntılar yok. Şöyle bir kumaşta.
Az eşya az iş.
Evet, az eşya az iş diyor o da. Aynı benim kafadan ama benim evim bundan daha dolu arkadaşlar. Çok güzel durmuş, böyle yapmış beyaz perde. Şöyle. Burada yine televizyonu var. Oo, altında da şöyle çok tatlı bir gül var. Böyle. Yine buradaki şeyler. Perdesi. Lambaları da bu şekilde.
Şu kitabımı da çek, şunu okudum, bitirdim.
Ha.
Tavsiye ederim herkese, Hayatı akışına bırak.
Öyle mi? Ha. Tavsiyedir arkadaşlar. Burada yine fotoğraflar var.
Onu okuduğun zaman hayatında çoğu insanları siliyorsun.
Öyle mi?
Zararsız, zararsız insanları, zararlı insanları.
Zararlıysa da.
<laughs> Vallahi.
Buradan yine koridora kapı açılıyor. Burada da en güzeli şöminesi arkadaşlar.
Vallahi.
Bakar mısınız? Gerçekten odunla yanan şömine. Elektrikli değil bu.
Hı.
Normal şömine. Şöyle üstü. Bunları da sonradan kendisi yaptırmış. Tuğlanın üstüne aynen mutfak fayanslarının üstüne böyle yapıştırmışlar herhalde. Çok güzel duruyor.
Beton mu?
Evet, beton. Burada da aynısı var. Böyle üstüne minder koyup sırtınızı dayayın şömineye. Zaten çok ısıtır bunlar.
Evet.
Böyle. Burada da böyle ışık alsın diye dışarıya açılan camlar var. Açılmıyor da böyle mavi görünüyor arkadaşlar burası. Bu ada gibi yine burası. Altı tuğla şeklinde çok güzel, çok doğal duruyor. Bakar mısınız? Aksesuarlarını da çekeyim dedim. Çekmişken hepsini görün. Böyle bunlar da mum. Küçücük vazoya bakın. Küçücük çiçek. Gerçekten çok zevkli. Ben çok beğeniyorum Öznur'un zevkinde. Bir de bakın kocaman bir vazonun içine şöyle kedi şeklinde simli baykuş.
Baykuş.
Evet, içine de böyle çiçekler koymuş Öznur.
Zalbay. Zalbay mı?
Güle güle otursun. Allah'ım isteyen herkese de nasip etsin.
Sağ ol canım benim.
Koltukları da böyle füme renginde köşeli koltukları var. Ortada da böyle bir kare bir sehpa. Çok güzel. Beyaz kırlentler. Burada örtünme televizyon battaniyesi. Böyle arkadaşlar.
Kedisi. Yerim.
Kedi, kedi de bizi bekliyor bakın. Yan komşunun kedisiymiş bu da.
Çekili.
Şşt, ne yapıyorsun? Sen bizim Orçun'a benziyorsun. Teyzemin bir kedisi vardı arkadaşlar, siyah.
Karnı acıktı onun. Karnı acıktı.
Yemeğe geliyor değil mi? Sen veriyorsun ona.
Tabii. Günlük, günlük.
Ha, yemek saati gelmiş.
Hı.
Yemek bekliyor. Hadi bakalım annesi yemek ver kediye.
Yaramaz Jackie.
Arkadaşlar Öznur'un alt katını gösterdim size. Bu branda gibi şey var yağmur yağmasın diye. Ev böyle üç katlı. Yukarı katlara çıkmadım ama ben kendim gezdim. Oraları çekmedim. Yatak odaları var orada, misafir odası. Hepsi böyle. Burası arka taraf bahçeyle birlikte. Çok güzel evler. Böyle sıraya sıraya hepsi ikişer üçer katlı. Çiçeklerin güzelliğine bakar mısınız? Ben eve doğru gidiyorum. Böyle maviş maviş de dikmişler. Çok güzel. Burada da kapı önünde de. Hepsi lila, mor, beyaz. Çok güzelsiniz. Ben eve doğru gidiyorum arkadaşlar. Burası belediye evleri işte. Annem de böyle evde oturuyor. Hepsi ayrı renk boyanmış. Bu açık bir yeşil. Anneminki aşağıda sarı. Daha sonrasında da mavi bir ev var. Burası belediye evleri oluyor arkadaşlar. Tam karşı yolda da meslek okulu var. Görünüyor zaten tam ortada. Yollar böyle yemyeşil, ağaçlar çiçekte. Bu dikmiş oldukları ağaç da elma ağaçları oluyor bunlar da. Bakın bizim kiraz ağacımız da burada kocaman. İşte geldik bizim eve. Şu birinci kat. Böyle. Ortancamız da var orada. Geçen gün onu budadım bayağı bir. Dibinden yemyeşil geliyor bizim evimizde burası. Kardeşim de şu mavi evde oturuyor arkadaşlar. O da ikinci katta oturuyor. En üstün altı orta kat oluyor onunki de. Her yer böyle yeşil çit. Böyle. Burası da böyle yeşil çit. Ben eve geldim arkadaşlar. Bayağı yol yürüdüm yani. Mira'ya bir tane saç fırçası aldım. Deniz kızlı. Bir tane duş jel aldım. Duşta böyle parlıyormuş. Onu aldım. Bir de mantar varmış. Mantar alayım dedim. Gene arada yaparız. Öyle dolaştım geldim. Hava güzeldi. Öznur'da bayağı oturduk böyle güzel muhabbetler ettik. Her zamanki gibi öyle. Güzel geçti bugünümüzde. Bir dahaki yeni videomda tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Ev turunu da çektim Öznur, Öznur'un. Beğenirsiniz umarım. Çok güzel çünkü zevkine de bayılıyorum ben onun. Bir dahaki yeni videomda buluşmak üzere. Tekrardan hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Bay bay.